Merhaba arkadaşlar herkese. Bu bölümde kısaca böyle yaklaşan festivaller, kutlamalar, özel günler vesaireler hakkında en hızlı şekilde nasıl bir görsel hazırlayabileceğinizi anlatacağım. Bu sadece örnek, yani yaklaşan 30 Ağustos olduğunu varsayalım. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için bir görsel hazırlayacağız beraber ama siz yayınlamak istediğiniz herhangi bir içerikte, herhangi bir alanda bambaşka içerikte görseller hazırlayabilirsiniz. Bunun için size tavsiye edeceğim ilk site Freepik.com. Burası bir tasarım havuzu diye düşünebilirsiniz. Buraya üyelikle beraber şeyleri, ürünleri, tasarımları ücretsiz olarak kullanmanıza izin veren bir yer. Ücret vermediğiniz durumda da sadece kullanabilirsiniz ama bizim ismimizi Freepik'i mutlaka belirtmeniz gerektiğini söylüyor. Burada mesela şöyle yapalım. İngilizce'de bilmediğinizi varsayalım. Kutlama nedir? Ona bir bakalım. Hop. Yanlış yazdım. Kutlama celebration demekmiş. O zaman ben bunu alayım, kopyalayayım. Buraya yazayım. Hop, yanlış şey yazdık. Kopyalayamamışım. Celebration zaten geldi. Burada celebration ile alakalı farklı görsel öneriler var. Bunlardan bazıları doğrudan şöyle poster gibi içerikler olmakla beraber bazıları da şöyle tasarım seti olabiliyor. Yani mesela bu işçi bayramı ile alakalı şurada bir simit varmış. Burada gözlük öğretmenler günü falan için kullanabilirsiniz gibisinden şeyler yapmışlar. Dolayısıyla farklı farklı, yani illa sadece tek bir şu şekilde fotoğraf olmak zorunda değil. Bunlarda özen göstermeniz, dikkatle incelemeniz gerekenleri vurguluyorum. Onlar da şurada üzerinde taç olanlar. Taç olanların anlamı premium. Yani bunu indirebilmek için ücretli üyeliğe geçmiş olmanız gerektiğini söylüyor. Yanında S olanların hepsini tam anlamıyla kullanabiliyorsunuz. Biz mesela buradan hangisini seçelim? Örneğin şu mesela güzel gözüküyor. Bunu seçmiş olalım. Baktığımda herhangi bir problem yok. Yani uygun gözüküyor benim nazarımda. Buradan hemen indir diyorum. Şu anda indirmek için bana bunu zip dosyası halinde veriyor. Tamam diyorum. Ve gidip bu dosyayı da bulduğumda tam da buradaymış. Zip dosyasını açıyorum. İçinden çıkanlar bir AI dosyası. Bu Adobe Illustrator dosyasıdır. Bir EPS dosyası. Bu da bilmediğim özel bir şey, tasarım uzantısı. Bu da bir de JPEG dosyası var. Yani üçünü birden bize gönderiyor. Şimdi ben dümdüz bir kullanıcıyım. Elimde herhangi bir tasarım aracı yok. Dolayısıyla bu tasarımı yapabilmek için başka bir kanala ihtiyacım var. Bu noktada da Piktochart, yani şu site Veya Piktochart'ın alternatifi olarak da size canva.com'u önerebilirim. Bu video boyunca size Piktochart üzerinden anlatıyor olacağım bunu. Çünkü Piktochart da yine Canva kadar oldukça kolay olan bir uygulama. Ama aklınızda bulunsun, Canva'da yine bunun kadar pratik, kolay bir içerik geliştirme, yani görsel anlamda tasarım yapma aracıdır. Buradan hemen Piktochart'a giriş yapıyorum. Benim bir üyeliğim olduğu için giriş yaptı. Yeni bir template oluştur diyorum. Burada biz poster oluşturacağız. Tamam. Poster oluşturduktan sonra bunun arka planı olarak ben kendi fotoğrafımı yükleyeceğim. Dolayısıyla şuradan upload kısmına geliyorum. Bilgisayardan seç diyorum. Ve az önce yüklediğim, az önce indirdiğim o JPEG dosyası vardı ya, hatırlarsınız. Yani zip dosyası halinde gelmişti. Sonra açtığımızda JPEG haline dönüşmüştü. Onu buradan buluyorum. İndirilenlerde şuradaki klasörün içerisinde buradaki JPEG dosyası açtım. Ve hemen yüklüyor. Bu esnada ben de şunu yapabilirim. Burası mesela çok uzun geldi bana. Bunun boyutunu işte 990 pikselden şöyle 600 piksele falan düşürmek istiyorum. Şu anda 500 oldu. Şu aşağıda yazdığınızı zaten fark edeceksinizdir. Şöyle 600 piksel kurtarır herhalde günü. Tamam. Şunlar hazır metinler. Bunları da sileyim. Fotoğrafımız yüklendi bu arada. Ben bunu hemen büyütüyorum. Tam ekranı kaplasın. Bu arada Piktochart ile alakalı bir tüyo vereyim. Burada Shift'e basıp buradan çekerseniz oranlı şekilde büyütüyor. Shift'e basmadan çekerseniz oransız şekilde büyütüyor. Öyle bir şeyi var, özelliği var. Yani ben Shift'e basıp büyütüyorum genelde. Onun için herhangi bir oran konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Hop. Şöyle bakıyorum. Tepesi sığdı. Aşağısına bakayım. Aşağısı da sığdı. Bunun üzerine o zaman hemen yazı yazalım. Yazı için de şuradaki text kısmına geliyorum. Buradan herhangi bir yazı stilini seçiyorum. Daha sonrasında bunun üzerinde değişiklik yapabilirim. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun ünlem. Tamam, bu biraz olmadı sanki. Dolayısıyla hemen şöyle boş bir yere tıklayıp biraz genişletiyorum ki 30 Ağustos Zafer Bayramı ya birleşik olsun ya komple alt satıra geçsin. Yani biraz şurada yerimiz kalsın. Bunu aşağı aldım. Şunu da aşağı aldım. Tam şu anda oldu bence. Sağına soluna bir yere de CMDR logosu koyduk mu? Bu tadından yenmez bir tasarım olmuş olacak 2 dakikada. CMDR logosunu da ben geçmişte yüklemiştim diye hatırlıyorum. Yüklemişim, varmış burada. Çok büyük ama bunu küçülteyim.
Hı, çok güzel oldu. Şu altına da işte Facebook, Twitter falan gibi şeyleri koyarsak eğer, ki bakıyorum onlar burada yok. O zaman elle yazmak en pratiği olacak bu video boyunca. İşte facebook.com/siyamder. Tabi burada logoları kullanmak, yani Facebook, Twitter ve Instagram gibi sosyal medya hesaplarının logolarını kullanmak daha işin makbul olanıdır. Mesela diyelim bu yazıyı tipini beğenmediniz ya da yazı tipi çok ufak geldi. Bunu buradan büyütebilirsiniz yine ya da işte küçültebilirsiniz. Mesela 40 şu anda çok ideal oldu bence. Yazı tipini de beğenmediniz diyelim. Şöyle havalı bir yazı stili olabilir. Şu mesela el yazısı gibi duruyor ama çok uymadı. Buyurun. Bunu beğendim. Bu bence oldu şu anda. Ya da bu da olmadı. Hı. Şu gayet zarif ve güzel bir içerik oldu. Hemen bunu ne yapıyorum? Save diyorum. Pardon, save değil, download demem gerekiyordu yanındaki düğme. Burada normalde 800'e 680 piksel olarak indirecek bunu orijinal boyut olarak ama bunun kalitesini bir tık daha yükseltip de indirebiliyorsunuz. Öyle bir imkan veriyor size. İsterseniz JPEG, isterseniz PNG olarak kaydedebiliyor. Ve bunu download as PNG dediğimde bana PNG olarak indirmemi sağlayacak dosya şeyini indirme penceresini çıkartıyor. Bunu da tamam diyerek kaydediyorum ve bakıyorum. Ve bakıyorum neredeymiş? İşte burada. Şimdi Piktochart'ın şöyle bir dezavantajı var. Yaptığınız her tasarımın altına kendi logosunu imza olarak ekliyor. Bunu kullanacağınız bir paint olabilir, herhangi bir şey olabilir. Onunla beraber şu sayfayı biraz daha büyüteyim. Onunla beraber sayfayı, yani Piktochart'ın imzasını şöyle çekerek silebilirsiniz. Sonrasında da zaten kes diyerek ben onu kaldırılmasını sağlıyorum. Bunu da kaydettikten sonra artık gerek Buffer'a gerek sosyal medya hesaplarına eklemeye hazır bir görselimiz oldu. Ve bunu da muhtemelen çok kısa bir sürede yaptık. Yani bir 10 dakikadan az bir sürede oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra çılgınlar gibi, deliler gibi harikulade görseller hazırlamanızı rica ediyorum.